Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Ben Berkay diye girmeme gerek yok artık çünkü çoğunuz tanıyorsunuz. Karşımda Camille eşleşmesi var, onda yenilmez var. Ben Camille olduğu için arkadaşlar ayağa çabuk girdim. Girdiğim ürünleri Akali'de göreceksiniz şimdi zaten ekranda. Arkadaşlar Akali'de yapmamız gerekenler Camille'a karşı biraz safe oynayıp sonra tak tak dövmek. Camille bu arada kolay matchup değil, zor matchup arkadaşlar. Ona göre dikkatli oynamamız lazım. Doran'ın kalkanı aldım o yüzden. Şimdi arkadaşlar biraz Akali'den bahsedeyim. Q'muz adama doğru attığımız zaman arkadaşlar, Q'yu attığımız zaman geriye doğru gidip elimizden bir tane bıçağı alıp adamı normal vurmamız gerekiyor. Q attığımızda üzerimizde bir pasif değiyor, çıkıyor. Q'yu değirirsek alandan çıkmamız lazım. W'muz oyunun en nefret edilen skill'i, en O P skill'i bence. Görünmez oluyoruz arkadaşlar W'muzda ve belli bir enerji geliyor. Akali'nin ilk level'larda enerji sıkıntısı o kadar fazla ki arkadaşlar, bir level trade'ini falan sırf o yüzden kaybediyoruz. E'mizde arkadaşlar uzağa bir bıçak fırlatıp geriye doğru gidiyor. Geriye doğru gidiyor. Bıçak bir hedefe değerse oraya gidebiliyor veya bıçak W'muzda atılmışsa, W'muza değdiyse W'muza tekrar dönebiliyoruz. R'mizde arkadaşlar ilki adama kullanmak zorundasınız. Adama doğru atılıyorsunuz, sonrasında boş bir yere doğru saldırabiliyorsunuz. Aynı zamanda damage vuruyorsunuz. Bakalım şimdi arkadaşlar Camille matchup'ını nasıl oynayacağız? Bu arada Elo arkadaşlar Plus serisinde hesap. Bakalım nasıl olacak? Camille da kolay eşleşme değil. Biraz sakin oynamamız gerekecek. Şimdi lane'e geldik. Camille büyük ihtimal red'de yardım ediyor jungle'ına. Jungle'ı kay. O yüzden bekleyeceğim. Last atacağım. Camille geldi. W da açmış olabilir. E de açmış olabilir. Q da bilmiyorum yani ne açmış. Camille genelde ben olsam bu matchup'ta W açardım. Evet, o da öyle yapmış. W bize değiremedi. Sorun yok. Bakın tek Q atıyoruz. Sonra enerjimiz yetmiyor. Şöyle bir tane tık vurduk. Bakın arkadaşlar ee, adam kemik zırh girmiş, onu aldık. Gördüğünüz gibi alan çıktığında alandan geriye doğru çıkmak zorunda kalıyoruz. Camille'ın bu arada bu W'ları bizi biraz üzecek. Yapmamız gereken W'ları mümkün olduğunca az yeme. İkinci W açtım. Hemen bakın şöyle tık vurduk. Damage yememeye çalışın. W açtım. Hiç vuramadı gördüğünüz gibi. Hop bir tane daha vurdum, geri çıktım. Arkadaşlar damage yemememiz çok önemli. Şuradan. Gördüğünüz gibi Camille'a bir tane vurdurmadan üç tane dört tane vurduk. Canını bayağı aldık. Şimdi şuradan hop çaprazdan bir tane daha. Arkadaşlar çok güzel bir şekilde Camille'ın içinden geçtik. Bakalım neler olacak. Camille ikinci Q açmış. Gördüğümüz gibi minyonlar attı. Şöyle hop bir tane daha dövdük. Çok güzel. W attım. Arkadaşlar aldığı pasiften dolayı biraz bizi uğraştırdı. O üç oldu arkadaşlar. Bu arada üç olması tamamen ki ben de üç oldum. Bakın E skillimizden bahsetmiştim. Hop gittim. Normalde vurdum. Onun yenilmesi çalıştı. Çok sıkıntı. Şöyle hop Camille'ı kesecek E P'ye getirdik. Jungle'ımız bu site'de, o yüzden biraz rahat oynayacağım. Görüyorsunuz V'nin yerine. W'muz var. Adam bize giremez. Korkuyor bizden. Görüyorsunuz. Sakat bıraktık adamı. Kesmedik ama. Da bize W denemek isteyecektir büyük ihtimal.
Şunu da girdim.
Tehlikeli görünüyorsan
Hemen E'yi de attım. Dodge'lamadı. Dodge'lar diye düşünmüştüm. Sorun yok. Hemen şurada canımızı yeniledik ayağı çabuktan. Bir buraya doğru geliyorum dedi. Korkuttum hemen. V de girebilirse onu. Flashlayacak büyük ihtimal. V güzel oynadı ama çok bekledi biraz. O yüzden damage yedi. Adam base atacak. Ben de burayı burada donduracağım. Diyoruz arkadaşlar. Sağ sol yapıyoruz. Sağ sol yapıyoruz. Bekliyoruz. T P atacak Camille. T P attı. V'den yardım istedim ama gelir mi? Ke- gelirse de kesebilir miyiz? O ayrı bir soru.
ben yalnız çalışırım.
Oo, V bunu bekle bekletmesi lazım da biraz ama sıkıntı yok. Hemen bir şekilde şöyle geldik. Hemen şöyle mükemmel bir şekilde kesmeyi başardık arkadaşlar. Camel'ın yaptığı hata neydi? Jungle'dan gank yerseniz o farmları T P atarsanız arkadaşlar direktman ölürsünüz. Hemen baitledik biz de V'ye doğru.
İşe yaramaz.
Bunu arkadaşlar jungle kim olursa olsun yapmanız gerekiyor. Yani adam gank yerseniz T P atamazsınız. O kadar basit bir kural var League of Legends'ta. Top lane'seniz. Çünkü adam orada bekliyordur her zaman. Hemen bunu aldım arkadaşlar. Base attım. T P'mi attım. Şimdi itemimizi de aldık. Çok rahat rahat döveceğiz. Sağ sol yapıyoruz. Takımımız çok önde. Güzel. Tekrardan arkadaşlar sağ sol. Sağ sol. Camille yaklaşıyor. Yaklaş bakalım kardeşim.
Kimse
Camille yaklaştı arkadaşlar. Biraz dayak yedik. Ama şimdi sıra bizim dedik bildiğiniz. Ama yaklaşmıyor. Güzel. Dövdük birazcık. Sıkıntı yok. Artık Q'muz yüz on enerji istiyor. Gördüğünüz gibi başta yüz yirmi istiyordu. Camille'a karşı yapmamız gerekenler böyle. Şöyle tık aldım bunu.
bir silah, bir de hedef lazım.
Pasifini aldı arkadaşlar. Biz de şöyle gittik ama girmeyeceğim dediğim gibi. Giremem çünkü şu an girmem çok riskli. Camille böyle oynadığı zaman güçlü, üzerimize yıktığı zaman, W'muz olmadığı zaman bizim de ona göre oynamamız gerekiyor. Yani Camille da güçsüz bir char değil akali matchup'ında. Biraz safe oynamak istiyorum açıkçası. Şimdi ikinci Q geldiğinde bakın duvara yaklaşıyor. Çünkü E atacak bize. Böyle dövmeye devam ediyor. Şöyle yaptım. Şöyle dövdüm arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci Q'yu yemeyelim. Şöyle bir tane daha dövelim. Adamın manası gitti bu arada.
Emir memir almam.
Bir daha W'm geldiğinde altı olacağım. Ve adamı kesmeye değeceğim. Manası yetmeyecek. Tamam, bir daha artık manası yetmeyecek. Şöyle vurdu, öldü arkadaşlar. Bay bay dedik. Hemen flash'ı da attı ama bay bay dedik. V'ye bile gerek kalmadı. Gördüğünüz gibi manasını bitirip çok rahat bir şekilde kestirdik. V'di zaten bu site'daydı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar matchup'ı güzel oynuyoruz. Böyle oynamamız gerekiyor böyle matchup'ları. Yani Akali oynarken çoğu matchup böyle. Yani skill matchup. Fiora olsun, Camille olsun, aynı şekilde Jayce olsun mesela, bunları böyle oynamanız lazım. Tabii ki de tankları yenilmez de çok daha kolay dö- dövebiliyorsunuz ama ben ayağı çabuk tercih ediyorum bu tür matchup'larda. Zor matchup'larda ayağı çabuk daha güçlü arkadaşlar. Çünkü uzun fight atmıyorsunuz. Vur kaç yapıyorsunuz.
Akılları varsa benden korkarlar.
Camille geldi.
Hemen biraz skill atmadan oynadığım için biraz hatalı oy-, oynadım. Tamam, o da E skillini kullandı. Bizden çok korkuyor ama giremem. W'm yok biliyorsunuz. W'muz yoksa girmeyeceğiz. Ben burayı it-, ittirip geri çıkmak istiyorum aslında ama şunu farmı kaçırmayayım.
En zevkli kısmı bu.
Oo, V arkadan geliyor atıyor ama dur bakalım arkadaşlar. Bunu bir kez daha kesersek tilt olacaktır. Hemen şöyle yaptık arkadaşlar. E ile gittik. <laughs> İşin artistliğini yapayım derken kill alamayacaktık az kalsın ama aldık arkadaşlar. Hemen şöyle vurduk bir tane. E R yapmayı unutmayın arkadaşlar. E R yaparken ama şöyle bir eksisi var. Daha demin damage'i nasıl kaçırdık? E tam gitmeden R attığımız için adama değiremedik. Bu hatayı yapmayın siz. Hemen şöyle Q Q yapıyorsunuz. Bakın bir level'da Q Q yapamıyorduk.
Bir deneseydin bari.
Artık Q Q'yu da yapabiliyoruz. Şöyle şunu şöyle alacağım. Ah be, alamadım. Bir artistik alayım dedim ama alamadık. Olsun arkadaşlar. Şimdi hemen base'imi atıyorum. Camille on yedi farm, biz elli bir arkadaşlar. Şimdi ise arkadaşlar, e, ayakkabı bitirebilirim. Ama ayakkabı bitirim. Ayakkabı bitirim hadi. Ayakkabı bitirim hadi. Lifesteal almadım. Çok öndeyim diye büyü nüfuzu bitirdim ve hızlı koşacağım. Camille'ın içinden geçmeye gidiyorum şimdi top lane'e. Evet arkadaşlar, şimdi top lane'e tekrardan geldik. Bakalım ne olacak. Camille bizim ultimizin olmadığını biliyor. Bunu böyle girmesi çok normal. Neden arkadaşlar? Yaptığı hareketi tekrardan söyleyeyim.
Durduramam.
Q atıp duvara, e, pardon, bir minyona Q atıp ikinci Q'suyla duvardan sekiyor. Bu Camille'ın zaten klasik harekettir. Bu arada Camille dünya birincisi kasıyorum. Merak etmeyin arkadaşlar. Onda olacağız. Biz ne zaman dedik bir şey yapamadık. Onu da yapacağız. Videoları da gelecek Camille'ın. Şöyle girebilir miyim? Girebilirim arkadaşlar ama gerek yok. Çünkü W'mu bekleyeceğim.
Böylesi daha iyi.
Garanti oynayın her zaman için. W'nuzu bekleyin. Last atıyorum. Adam farm alamıyor zaten. Adam arkadaşlar yirmi beş C S, biz elli yedi. Görüyor musunuz fark? Şimdi arkadaşlar burayı çok güzel bir şekilde ittirdik adama doğru. Şöyle yaptık bakın. Almayı unutmayın. Bunu aldığımız zaman bize giremez. Ama burada bir şeyler oluyor. Geldim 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 geldim. iki ve iki olabilir. O üç ve üç olabilir.
Ben hep deli olurum.
Bana girdi arkadaşlar ama bana girmesi bizim için problem değil.
Silah bir de hedef lazım.
Arkadaşlar bunu kestim. İkinciyi dediğim gibi atabiliyoruz. Hemen ikinciyi çok böyle vurduk. Bütün her şeyi atarak Q'yu bu tarafa kaçar diye attım. E'yi de bu tarafa kaçmazsa diğer tarafa kaçar diye atıp arkadaşlar ikisini birden seri bir şekilde aldım. Gördüğünüz gibi ikisini birden seri bir şekilde kesebiliyoruz ama şöyle yaptık. Bakın da katliam attı. Çok güzel. Bu arada double buff'ı alamadığım için çok <laughs> üzüldüm.
Başladım bile.
Onu da söyleyeyim, içimde kaldı yani o double buff.
Çanta dolusu silah.
Sayında da kaldı değil mi? Keşke bende kalsaydı. Ve şu farmı da şöyle almadık mı? Aldık ve base'imize gidiyoruz. Camille T P atıyor ama o T P ile bize girmeyecek. Bu farmları kaçırmak istemez. Biz de hemen base atalım. Bilgewater Palace'ını aldıktan sonra bunun pas aktifi de çok güçlü, pasifi de çok güçlü. O yüzden çok güçlenen bir Akali izleyeceksiniz şimdi. Arkadaşlar top lane'i yürüdük şimdi. Geldik yürüyor yürüyor böyle yavaş yavaş değil. Çünkü ayakkabımızı aldık erkenden, biliyorsunuz hızlı yürüyoruz artık. Bu arada arkadaşlar totem yerleriyle ilgili bir video çekmeyi planlıyorum. Yakın zamanda gelecek. İstiyorsanız arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Bununla ilgili ne kadar kişi istediğini söyleyin. Mesela nereden nereye totem atılır? Nereden totem atabilirim? Nasıl güzel totem atılır? Onlarla ilişkin. Totemi nasıl atmalıyız falan, onlarla ilişkin bir videomuz gelecek. Bunu istiyorsanız arkadaşlar çekeceğim, çekeceğim yakın zamanda.
Ona göre daha da erken çekebilirim isteğe göre. Hemen şöyle yorumlardan da bakıyorum zaten, göreceğim. Hemen şöyle bir damage'imizi de bırakalım. E ile girmeyeceğim tabii ki de. Manyaklık olur. Ah be, şunu değirebilsek çok iyiydi. Ne yapıyor? Oo, bize sinirlenmiş. Lifesteal yapacağız, sıkıntı değil. Bu item olduğunda, ayağı çabuk olduğunda direkt canımızı yeniliyoruz zaten.
Fazla kunay.
Arkadaşlar enerjim yine sıkıntı, görüyorsunuz. Dediğim gibi enerjimiz sıkıntı oluyor. Normal vurabilsek iyiydi. Hop şöyle tık çektik. Çok güzel bence Q damage'imiz. Adam bana girmez öyle ya.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Zannetmiyorum bir adam falan gelmediği zaman gireceğini. Şöyle bir tane can çektik arkadaşlar. Burada donduracağım wave'i.
Yazılanlar yeni mantram olacak.
Şöyle güzel bir damage de bıraktım. Biraz pushladık damage atarken ama olsun. Adam en azından damage yedi. Birazdan dive'a hazırlanabiliriz. Şöyle vurduk. Last atmayı unutmayın. Hop tak. Birazdan aniden dive atabiliriz bu arada. Arkadaşlar şöyle bir şekilde hızlı bir şekilde Camel'ı kestik gördünüz. W açma sebebim enerji gelsin. Başka bir sebebim yok dediğim gibi. Gördüğünüz gibi eşleşmeyi çok kolay kazanabiliyorsunuz. Yani her eşleşmeyi kazanabilirsiniz Akali ile. Çünkü gerçekten bence oyunun en bozuk top lane'i. Karşısında oynaması zor. Kendinin oynanması da kolay değil bu arada. Hani sadece karşıda oynaması değil. Ama güçlü olduğunu düşünüyorum ben. Top lane'ler olarak hatta en güçlü top lane diyebilirim ben. O konuda hemen base'e atıyoruz. Hemen base atıp görelim arkadaşlar neler oluyor. Arkadaşlar Hextech silah kılıç alıyoruz. Sonrasında ise Zhonya gidebilirim. Yani Zhonya gerçekten çok güçlü bir item. Kronometreyi almadım. Bekleme süresini aldım. Şeytani külliyat alınca bekleme süresi çok güçlü olduğu için arkadaşlar direktman kesebiliyorsunuz. Camille artık o kadar safe oynuyor ki. Ha, Camille burada. Oo, benle fight atıyor, gerçek mi?
Artık meditasyonla
Arkadaşlar ben benle fight atmasına biraz şaşırdım. İyi de vurdu ama kesemez yani. Bir gelmese de kesemezdi. Geldiği için de kesemez. Bu arada E'mize tekrar dönebildik. Camille ulti atıp kaçtı zaten bize. Kesemezdi çünkü daha eksik silah kılıcım var. Biraz baitliyordum. V'yi görüp biraz korktu sanki.
Gençlik ve beceri.
Korkmasa kesmiştik. Güzel, devam. Şurada biraz dürtüp dive gireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar enerji gelsin diye atılan bir skill var. Direkt kestik. Ulti bile atmadım. Gördüğünüz gibi yapmamız gerekenler bunlar. Çok basit.
Sıradaki kan.
İkinci E fullüyoruz. Bunu da unutmayın.
Ben temiz çalışırım.
Her zaman söylüyorum skill'lerini fulllememiz gerektiğini. Üçüncüde zaten bir skill kalıyor. Bakalım takımımız çok önde ya. Bot lane'imiz de eziyor. Hayret bir şekilde. Vurdum. Aldık. Çok güzel. Şöyle Q ile temizledik.
Öfkeli duygularsa
Şöyle de tık şuradan alan şunu alamadık. Ah be. Bir tane farm kaçırdık olsun. Camille bize gelmiyor. Bottalar hatta ne oluyor? Kayn da mı orada öldü? Oo, orada şenlik var, şenlik. Şenliğe ben de gitmek istiyorum. V'ye yardıma koşuyorum. V ölmez umarım. Öldürdü hatta. Bize de bırakın be. Bize de bırakın be adam. Gördüğümüz her farmı alıyoruz. Dakika on altı arkadaşlar. Oyun bitiyor gördüğünüz gibi. Şöyle şurayı bıraktık.
fazla kunay göz çıkarmaz.
Tamam. Buraya geçmeye gerek yok. Şurada bekleyelim. Gelen olur illaki. Derken L B geldi. Ve L B istediği kadar gelsin.
D B sana üzgünüm ama bir kötü bir haberim var. Hemen şuradan kaçalım. Kule beni vuruyor, görüyor, vuruyor ama hızlanmak için attım. Şuradan da şöyle tık çıkacağım arkadaşlar.
Kimin öldü?
D B'yi bile çok rahat bir şekilde yakalayabilen, yakalayabilen bir şampiyon oynuyoruz arkadaşlar. Yani bence çok kanser. Yine de sizin yorumunuzu bekliyorum. Hani kanser mi değil mi? Zorlanıyor musunuz karşısında? Akali'yi çok rahat ezerim diyenler. Yorumlarda kendinizi belli edin de görelim. Hemen base'e attık. Şimdi ise ne alalım? Şimdi arkadaşlar Liandry alabilirsiniz duruma göre ama karşıda tank yok. Liandry'e gitmeyeceğim. O yüzden ben Morello'nun şu itemini alacağım. Morello'ya gidelim. Evet arkadaşlar, lane'e geldik. Bakalım neler olacak. Şimdi LeBlanc orada ama Red'e Red'e atmış ama Red'i bizim takım almış. LeBlanc'ı yakalamak istiyorum ama bakalım. Şu arka taraftan Kayn'e gideceğim. Kayn şuradan devam eder gibi hissediyorum ama eder umarım. Görünmedim.
Kama mı kunai mı?
Selamun aleyküm dedik.
Keyfime kalmış.
Nereye? Arkadaşlar böyle bir şekilde kestik. R bile harcamak istemedim. Gerek bile yok böyle adamlara R harcamanıza. LeBlanc şurada galiba. Ben şuradan kapayacağım hemen. Buradan kaçıyor. Ben yakalayacağım onu. Kafaya taktım, ben onu yakalayacağım.
Herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Arkadaşlar hemen gördüğünüz gibi E'yi değirdiğiniz zaman adam nereye giderse gitsin. Hatta adam teleport atınca bile yakalayabiliyorsunuz. Bu çok güzel bir özellik. Teleportla bile birlikte gidebiliyorsunuz. Mesela Shen ulti atıyor, siz E atıyorsunuz. Sonra E, adam gittikten sonra E'ye basıyorsunuz. Tak bottasınız. Ben bu özelliğine bayılıyorum Akali'nin. Şimdi şuradan bir deneyebiliriz. Böyle E'yi bu tarafa doğru atıp içeri girip R ile deneyebiliriz ama karşı takımın oynaması lazım onun için. Oynamıyorlar. Oynamıyorlar. Hemen lane'i ittirelim. Camille A F K kaldı zaten sanırım. Şimdi buraya girip bitirmek istiyorum artık. Arkadaş en güzel özelliği ise A D carry'leri falan direkt teklemesi. Şurada bastım ama burada gözükürüz gibi geldi. Burada gözükmemiz imkansız gibi.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Hemen buraya da geldim arkadaşlar. Daha Zhonya'mız var. Korkmayın o yüzden. Öldüm galiba ama. Korkmayın derken arkadaşlar illaki öleceğiz. Biliyorsunuz ben videolarda şımaran bir adamım ve şımarıyorum. Daha fazla hareket olsun diye girip ölüyorum. Siz ölmeyin arkadaşlar. Siz K D A'nızı koruyun. Her zaman K D A dostu olun. Arkadaşlar T P'm var. Maçı bitirmek için T P'mi atıyorum. Bizim takımdan fena. Bizim takım da fena oynuyor. Böyle normalde böyle takım gelmesi çok zor. Hemen şöyle yaptık. Ah be, Thresh çekseydi keşke. Maçı bitirelim mi? Maçı galiba bitireceğiz. Ölmeden bitirelim. Ve elli altını aldık arkadaşlar. Hemen hasar tablosuna bakalım. Laning'lerde maç bitti zaten. Çok fazla hasar vurmamışızdır. Sadece Camille'a vurduğumuzu göreceğiz zaten. Bakalım ne kadar vurmuşuz. Evet arkadaşlar, hasar tablosu da şekilde gördüğünüz gibi en fazla Syndra vurmuş. Biz de Syndra'nın hemen arkasından gelmiş. Sonra Miss Fortune vurmuş arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı, videoya like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
We could be. And how careless.